Oh yeah baby. İçeri girdik şu anda. Sol taraf resepsiyon. İşe her geldiğimizde bu ekrana gelip şifremizi yazıp clock in'e basıyoruz. Ben bastığım için ekranda clock out yazıyor. Bunu da işten çıkarken yapıyoruz. Soyadımı yine yanlış yazmışlar. Lanet olsun. Karşıdaki oda depo. Pin ile içeri giriyorlar. Buradan ilerleyip sağa döndüğümüz zaman mutfağa ulaşacağız. Bu arada duvarda restroom yazdığını göstermek isterim. Toilet yerine restroom yazıyor. Bu daha kibar versiyonu galiba. Mutfağa geldik şu anda. Sığırın birisi çöpü tezgahın üzerine bırakmış. Bu istasyonda salata yapıyoruz. Duvardaki yazılarda onların tarifi. Burada soslar yer almaktadır. Sağ taraftaki istasyonda taco ve sandviç ıstakoz yapılıyor. İçeriye doğru girdiğimizde sol tarafta bulaşık yıkama ünitesini görüyoruz. Buradaki sistem garip geldi ama daha kullanışlı. Birinci evye köpükleme, ortadaki durulama, üçüncüsü sanitasyon suyu. Ortadaki suya batırıp sonra diğerine batırıyoruz ve temizleniyor. O zaman bu niye var? Fritözü leş gibi bırakmışlar. Izgara da baya kötü. Kirli yani. Şu gider deliği ne kadar küçük, ben ayar oldum buna ya. Arkaya doğru gidelim şimdi. Burada bir tane mikrodalgamız var. Alt tarafta cipsler var. Bu rafta soslar ve kuru gıdalar var. Sol tarafta soğuk dolap. Bu odaya geldiğimizde kaplar ve temizlik malzemeleri var. Sol tarafta canlı müzik oluyor. Sağ tarafta bar var. Mekan güzel değil mi ya? Tam Instagram için fotoğraf çekinmelik. Özellikle sağ taraftaki koltuklar. Geçen gün birisi o koltuktan okyanusa düştü. Nasıl becerdi ben de anlayamadım. Ana mutfağa giriş yaptık şu anda. Burası aşçıbaşının ofisi. Sol tarafta üniformalar var. Sağa dönüp ilerlediğimizde yine bulaşık yıkama istasyonu, küvetler, tencereler, tavalar var. Ortada tezgah var. Sol tarafa doğru gittiğimizde soğuk dolaplar var. Koridorun sonunda soslar, kuru gıdalar var. Ve kilitli kapıların arkasında içkiler var.
Sol tarafta fırınlar var. Ve yine sosların olduğu bir raf. Üst katlarda baharatlar. Her şeyin tozu var. Maydanozun, sarımsağın, fesleğenin, her şeyin tozunu yapmışlar. Sol tarafta ocak var. Bu ocakta yemek yapıyorlar. <laughs> Üretimin olduğu yere gidiyoruz yavaşça. Sol taraf aşçılara ait. Sağ taraf servis bölümünün. Sol taraftaki bölümden ürünleri veriyorlar. Yemek taşıyan arkadaşımız da buradan alıp tepsiye koyup içeriye götürüyor. Az önce gördüğünüz ekranda da, şu anda da görüyorsunuz. Hangi siparişler geldiğini görüyoruz. Restoranın içerisine girmiş bulunmaktayız. Sol tarafta yine bir tane barımız var. Restoranımız güzel görünüyor. Koltuklar falan. Ama ben olsam cam kenarını tercih ederim. Okyanus manzaralı. Bazen dalgalar taştığında cama çarpışını izlemek keyifli olur bence. Gel git olduğu zaman buralar taşıyor. Şu anki gibi olmuyor. Sol tarafa baktığımızda biraz önce gösterdiğim restoranı görmekteyiz. Aslında orada çalışıyordum. İşler azaldığı için son iki hafta beni buraya gönderdiler. Hadi şimdi dalgaların çarpmasını izleyelim. Videomuzu iki tane güzel tabakla sonlandırmak istiyorum. Bu arada onları ben yapmadım.